Emin o doğduğumuz yerin ne tarafında?
Oğlum onu nasıl söyleyeyim? Kuzeye git desem sen Almanya'ya gidersin şimdi ya. Oğlum arkamda biri var zannettim. Herkese merhaba dostlarım. Ben Memocan. Bugün sizlerle birlikte Farming serisinden vazgeçtik ve inşallah bir Minecraft serisine başlamaya karar verdik. Yanımda Bombacı yani Alper ve Somalili var yani abim. Hoş geldiniz beyler, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bunlar arkadaşlar yarım saat videoya başlamak için uğraştık malum. Bak bu ikisi hep böyle kavga ediyor. Her neyse biz bunları takmadan bir hemen başlayalım. Arkadaşlar dersiniz neden Farming serisinden vazgeçtin? İzlenmedim. Net olarak o. Çünkü hani şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. 580 kişiye önermişler. Sadece 14 kişi falan yeni gelmiş. Öbürkü de kanaldan insanlar merak edip açmış bakmış diye. İstatistiklerde öyle gözüküyor en azından.
Söylenir mi?
<laughs> Kavga ediyorlar da.
Kaç?
Dersiniz bu Survival serisinde ne yapmayı planlıyorsun? Tahminimce yine klasik. Ben durmadan büyük ihtimal yine farm videoları çekeceğim. Hem de mesela bir yapı mı inşa ettik, onların videosunu çekerim.
Berkay beni bir kere vursana.
Hile bu arkadaşlar, hile.
Kim hile? Planım o yönde yani.
Sen hilesin lan.
Ya yürü git.
Hilesin amına koyayım. Çık lan oradan.
Adam bana hile dedi sebepsiz yere.
Hilesin çocuğum hile.
Merhaba. Ölünce eşyalar gidiyor arkadaşlar, ona göre davranın.
Nasıl gidiyor?
Evet.
Nasıl gidiyor diyor ya, Allah'ım ya Rabbim.
Crafting table'ımı çaldılar az önce, neyse. Arkadaşlar bu arada hani oynamamızı istediğiniz herhangi bir oyun varsa yazabilirsiniz tabii ki de. Eğer onlar online değil ki.
Call of Duty.
Yani hem ucuz bir oyunsa hem de ya da bizim kütüphanemizde varsa.
Ucuz mu?
<laughs> Evet.
Ucuz mu? Call of Duty ucuz dedi daha demin adam.
Hayır, Call of Duty'ye demedim mal. Allah Allah. Herhangi ucuz bir oyun önerebilirsiniz falan, o tarz bir şey demeye çalıştım ben.
GTA 5 yani.
Call of Duty 40 dolarlık oyun neresi ucuz o?
GTA 5 yani. Ucuz.
GTA 5 de ucuz değil de benim kütüphanede var o.
City'ye göre ucuz.
Lan dur Somali'ye bir dur lan, bir dur beni bir sal lan.
Somali li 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 li.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bunlarla oyun oynamaya çalışıyoruz.
Kes lan.
<laughs> Hadi hadi gece oldu bak. Öleceğiniz. Açlıktan gebereceğiniz <laughs> birazdan.
Oğlum. Lan domuz bulalım, açlıktan gebereceğiz. Emirhan zombiler açık değil mi?
Açık. Zor modda galiba.
Yoksa kıymeti kalmıyor.
Bakayım.
Kaçta?
Zor modda.
Ne? Zor mu?
Evet.
Allah seni bildiği gibi yapsın Emirhan.
Al şunları al.
Apo toprak topla oğlum, akşam ev yaparız kendimize. Yoksa gebereceğiz.
Lan manyak, madenin içine kurarız. Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Harbi daha akıllı.
Aynen kanka, kocaman madeni kapatırsın sen. Eti maden misin?
Domuz sürüsü.
Gebermiyor lan bu.
Abi Minecraft'ın müziğini kapasana, bana da yansıyor da.
Nasıl kapayacağız dur.
ESC.
Ulan kömür buldum Emirhan, gel buraya kaz. Benim elimde şey yok.
Ne buldu?
Kömür.
Kömür. Bakayım. Ha bu Somaliliymiş.
Oğlum bu adam iyi ya. Ne ara balta yaptın?
Oğlum yarım saattir taş kazıyorum gözünüzün önünde.
Adam hack.
Bana hile diyor adam ya.
Birkaç kere üst üste buna. Hepsi gelecek eline.
Onlar arkadan ağlar.
Lütfen o şarkıyı kullan.
Yapayım mı?
Ebeninki be, ebeninki Berkay beni bir sal daha. Ya oğlum ne salak adamsın sen, beni bir sal daha.
Yürü git lan. Sen niye aldın?
Lan mal beni bir sal, beni bir sal.
Oğlum niye alıyorsun?
Kavga.
<laughs> Ya.
Q'ya basarak at.
Siktir git.
Q'ya basarak at.
Ben şuradan bir kurtulma amacıyla şöyle bir şeyler yapayım da şimdi.
Dur al. Al attım arkana, al hayvan eti yani. Burada burada lan burada. <laughs> Berkay ağzına tükürdümün hayvanı seni.
<laughs>
Oha oha. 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 Oha.
Gebertecek. Berkay bana et versene.
Ölüyorum. Eşek kurtarman lazım beni.
Neredesin lan sen? Koy ananı, bu ne? Ananı satayım. Salak tekne yapmış ya.
Yapma. Git taş kal. Lan abi sözü dinle ya.
Sen abi değilsin ki oğlum. Gitsene bir lan. Aha domuz valla. Oh.
Allah. <laughs> Korkunç. Aa siz betalar şimdi ağlayın, ben köy buldum oğlum.
Lan ne? Ama bu yaptığın harbiden çakallık kardeşim.
Niye?
Az ki abi.
Niyeymiş? Niyeymiş?
Berkay seni yesinler oğlum.
Balık mı avlasam? Karnım aç.
Apo crafting'i al gel.
Dur Berkay dur Allah aşkına ya.
Oğlum ya gel birlik olalım gel.
Tamam birlik olacağız oğlum zaten. Dur buradaki kömürü almaya çalışıyorum ya.
Görün arkadaşlar, beni almıyorlar aralarına. Beni dışlıyorlar.
Zombilere bak. Beko neredesin?
Emirhan'a oğlum ben mi yapacağım her şeyi? Ay ağzına sıçayım senin ya. Oğlum gelsene yanıma.
Aa, abim rage.
Berkay beni kurtar Berkay, gebereceğim.
Ne lan? Salak, ben sana ne dedim daha demin? Bu ne lan?
Nereye gitti? Gebereceğim. Püh.
Emrah bu yeniyor mu lan?
Ne?
Armadillo var burada, bu yeniyor mu?
Yok. <laughs> Onu öldürünce zırh kabuğu düşüyor da galiba.
Aa. Koyun buldum gel.
Lan ben buldum onu.
Siktir git, ben buldum abi, ilk kullanılır.
Heh.
Yürü git, sen nereden çıktın?
Allah.
Gel şu salağın yanına gidelim. Neredesin Emirhan ya? Nereye gittim ya?
Ben köydeyim.
Gel Berkay gel.
Bir bok yedim.
Gel buldum gel onun köyünü buldum.
Komut kullanmayı biliyorsunuz mu? Ay komut.
Ha biliyorsun.
Nasıl biliyorum nereye bileceksin? Gel buraya.
Koordinat kullanın. Daha iyi, mantıklı. Komutu boş ver. Korktum.
Berkay gel gel, az kaldı gel. Nereye gidiyorsun manyak, beni de beklesene be.
Heh. Şimdi bir crafting table. Şöyle. Bir yemek yapalım kendimize.
Adam köy buldu, biz hala daha doğduğumuz yerden oradayız ya.
Heh.
Ya salak diyor.
Oh. Şimdi ilk geceden şu Iron Golem'i öldürmemek lazım. Aha zümrüt. İyi bari. Ayakkabıyla şapka. Şu köyü yağmalayalım da. Merak koordinat biliyor musunuz?
Oğlum sen neredesin? Kuzey mi güney mi?
Oğlum Minecraft'ta anlayabilir misiniz onu?
Anlarım, ne var? North.
He bak tam onu anlayamıyorsan North'a doğru gelin.
S. Ya şu şeyi kaldır buradan, bu ne ya? Tahta şeyi çıktı, o ne lan?
Ulan inşallah öldürmem.
Lan!
Allah'ım. Amacımız çalıp çılmak, konuşamadım. Çalıp çırpmak değil. Zarar verip kırmak değil. Aslında saman balyalarını çalmak da.
Apa
Neyse. <laughs> Kaçmamak.
Ya şey nasıl kalkıyor oğlum? Ya sokacağım var ya.
Ney?
Tahta üretim şeyi çıktı, bu ne ya?
O ne lan?
Ne zaman kalkıyor bu başarım?
Tahtayı üret E'den.
Oğlum yok yok, sen yaptın ya onu salak.
Nasıl? Anlamadım.
Apo ben öleceğim birazdan, sen ne durumdasın bilmiyorum.
Beyler ben geliyorum.
Sen Allah belanı versin çocuk.
<laughs>
Nasıl geliyorsun Emirhan? Biz zaten öleceğiz şu an.
Tamam
Berkay gel bence burada ölelim. Emirhan gelecekmiş madem.
Oğlum beni skeleton suda vurdu ya.
ben geliyorum.
İbni tam suya atladı, beni vuruyor ya. Başka işi yok. Kendi de geberdi.
Ben
Oğlum hem buldum Emirhan işte ya. Bulduk işte.
hani
Aa, koşuyor bir de.
neredesiniz?
Lan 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 lan. Ama o skeleton bizi öldürür. Apo gel buraya gel. Lan.
Neredesiniz lan?
Oğlum ben yüzüyorum, görmüyor musun?
Ha gördüm orada iki tane.
Creeper oğlum bu.
Allah.
Yemek vardır inşallah Emirhan.
Var var. Zaten tek onu verebilirim size. Oo.
Nasıl buldum ama. Şeye bile bakmadım.
Ne?
Güneye bile bakmadı adam oğlum o biçim.
Ne bilmiyorum çünkü.
<laughs> Oğlum şu creeper'ları halletmemiz lazım. Heh.
Başlarım Creeper'a, köylülere kaldıracağım ben.
Köylü kalkındırma projesi. Aslında bu köyleri kullanabiliriz ha, sakın öldürmeyin. İleride lazım oluyor.
Yemek yok mu yemek?
Vereyim size, gelin. Şöyle koordinatlarını alalım da.
Bu ne lan?
Al oğlum al al. Gözün doysun, hayvan eti ye. Berkay Allah seni gibi yapacak ya.
Bulmuş ya. Kuru ekmek bulmuş. Ben de gaspladım onu. Oğlum köyler ne kadar değişmiş lan. Eskiden odun vardı. Bu ne? Şeyden mi yapmışlar? Pamuktan mı? Bu ne bu? Oo.
Ben bir tane köylünün şeyini aldım. Yatağını.
Beyler uyuyabilir misiniz?
Gucci buldum. Gucci buldum.
Ben yatak buldum, ben uyurum.
Gerçi ben uyuyamam.
Salak, hepimizin uyuması lazım.
Gel Berkay bak burada da bir tane yatak var.
Ben Gucci buldum. Gucci bot.
Hadi beyler uyuyun da sabah olsun ya. Gerçi sabah olmaya başlamış zaten.
Gel Berkay. Neredesin Berkay, buraya gelsene.
Sabah olmaya başlamış, boş verin.
Ya bırak.
Oğlum iki tane yatak verelim de gelsin bunu alsın bir tanesi. Gel attım. Eko. Al.
At.
Al oğlum orada. Heh. Emirhan nereye gidiyorsun?
Beyler havada blok var beyler.
Emirhan bir bok bırakmamış ki. Şeyleri bile kırmış, chestleri.
Yok onları almadım. Aa Yunus, merhaba Yunus. Götür beni uzaklara. Çıkayım şuradan da bari kullanayım. Çıkamıyorum. Heh. Dur lan, havuç varsa alalım. Havuç varsa ama diğerleri gereksiz.
Buraya ağaç. Şuraya. Heh.
Havuç yok lan.
Bu zombiler gitmez şimdi. Ya bu nasıl köy oğlum? Bu ne? Evin içinde ot var.
Savanna. Havuç yok harbi burada. Fakirler bunlar. Neyse daha da ilerleyelim.
Aa şurada muhtarın evi var galiba. Güzel bir ev gördüm.
Aa yıkılmış portal buldum.
Ne anlatıyorsun be abi?
Beyler
Ben hala daha köydeyim yalnız he.
ben köyü terk ettim.
Emirhan salak mısın? Beklesene bizi ya.
Hadi oğlum ya.
Ne hadi gidiyoruz de bari gelelim yanına İbne.
Tam <laughs> gelin. Biraz daha kuzeye doğru ilerleyeyim, ben burada hayvan avlıyorum.
Başlarım kuzeyine ha.
Ne yapacağım?
Kuzey güney bilmiyorum Emirhan ben. Gelin beni köyden alın. Köydeyim ben.
Ya hani bana doğru geliyordunuz ya, aynı yönde devam edin.
Ben pusula var.
Pusula doğduğun yeri gösteriyor. Beni değil.
Açıl lan. Bu ne lan?
Berkay nerede?
Abimi takip et, abimle bulursun.
Berkay her yeri soymuşsun soyguncu.
Oh oh. Bu ne lan? Uf. Yağmacı hayat. Videonun konusunu buldum, yağmacı hayat. Lan. Lan it.
Ya sal Berkay ya.
Oy güzel. Beyler benim yanıma ilk gelene deri bot hediye ediyorum.
Bir kapat. Deri bot var bende zaten. Fakir seni.
O zaman Alper'in rızkıymış. Demir kazma yaptım.
Benim ayağıma gel altın vereyim sana.
Ne?
Benim ayağıma gel altın vereyim.
Altın ne yapacağım oğlum ben? Burada yeni altın buldum zaten.
Altın ya hani.
Altın blok bir de. Altın
Emirhan elimde bir tane boş harita var. Nasıl yapacağım haritayı?
Salak ya, onu niye aldın?
haritayı ne yapacaksın oğlum?
Onu almış ya.
Oğlum al Berkay.
Beyler hadi kuzeye gelin, kuzeye.
Berkay gel pusula var.
Adam ne var ne yok almış.
Hadi kuzeye. <laughs> Pusulayı ne yapacağım bir de.
Oha bu ne lan?
Hadi beyler kuzeye gelin bak, ilerleyemiyorum.
Aklıma sokayım. Ha tamam.
Ben batıya doğru gidiyorum. Batı, doğu, batı, kuzey, güney.
North'a doğru gel. North'a doğru.
North nerede oğlum?
Apo ben evi...
Yazı yazmıyor bende bir şey ya.
F3'e bas. Bak F3'e bas. Solda facing diye bir yer var.
Alper bunu bulana kadar.
Abi sen Alper'i getirsene buraya.
Berkay yürü ya. Ben böyle uğraşamam oğlum, bu ne?
Emre 55 FPS gösteriyor.
Çankları kız.
Neredesin? North'ta mısın? Güneyde mi?
North'a doğru gel, evet.
Tamam yürü Apo.
North'a doğru.
Ben de burada meşale keseyim.
Yürü yürü.
Zaten köye yakınım oğlum ben.
Ananı bu ne, uçuruma geldik.
Odun kes.
Olduğun yerde kal evlat.
Tamam. Bakayım görecek miyim sizi? Doğru yere geliyor musunuz?
Tabi lan.
Hani oğlum ben hiçbir şey görmüyorum armadillo inek dışında.
Körsün çünkü.
Balkabandan geçtiniz mi siz?
Gel.
Yırtık.
Babanın önündeyim.
İlerle bakayım, ilerle ilerle ilerle. Yok daha görmedim.
Oğlum sen nortta mortta değilsin, mal mısın?
Ben Nord'a doğru giden yoldayım şu an. Dur biraz yukarı çıkayım belki. O yüzdendir.
Çık çık yukarı çık tabi, nasıl göreceğiz biz seni? Lan bırak onları.
Siz köyden çıktınız mı?
Tabii Emirhan'dan bir şey kalırsa bırakacağız.
İbne Emirhan ya.
Köyden çıktınız mı siz?
Oo.
Oha bir de portaldayız, portalda.
Ha tamam işte.
Yanına
Öyle desenize portaldayız. Tamam geliyorum.
gel.
Sen neredesin?
Geliyorum.
Portalda bekle. Beko bekle Beko. Deri pantolonu bekle. Deri ayakkabıcı bekle.
Şuradayım salak, şuradayım.
Gördüm. Bir ben Beko
Maya.
Al.
gördüm.
Al aga. Hediyem olsun.
Ya
Al aga.
ne yapıyorsun sen?
Hediyem olsun. Lan al şu ekmekleri bak. <laughs> Bombacı.
Sen niye vurdun? Gitti abisi.
Al al al, doldurursun doldurursun. Al sana şu ekmekleri oğlum.
Amına koyayım seni. Siktir fakir, ben et yiyorum.
<laughs> Çiğ yiyor bir de. Oğlum atma. Bombacı.
Gitmiş. Şey moda, game moda gitmiş, ekmek almış.
Ne game mode oğlum ya.
Gitti.
<laughs> Videoda görürsün. Neyse 17 dakika olmuş video, bitirek bari. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Oğlum dur, ev yapacağız, dur.
Dur ev yapalım ya, dur. Berkay ev yapmak istiyor. Berkay oduncu benim kardeşim hemen.
O başka bir videonun konusu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ev yaptık.